Evet, uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba. Bu sefer e, Geometry Dash'te e, Chaos Gauntleti'nin ilk bölümü olan e, şöyle Anubis'i geçeceğiz. Bu bölüm benim en sevdiğim bölümlerden ama şöyle bir özelliği var. Orta seviyede olduğunu söylemesine rağmen bölüm e, orta seviyeye göre daha zor. E, ve e, bana göre de gayet güzel bir bölüm. Bakalım siz nasıl bulacaksınız? Ayrıca Geometry Dash'te isteniliyordu. Daha fazla istenilirse devamı gelir. İstediğiniz bölümler olursa yorumlarda yazın. Bakalım. Ve burada da bitiyor bölüm. E, gayet güzel bir bölüm dediğim gibi. Ama birazcık daha hani böyle orta seviyeye göre zor. Hani bana basit de. Bilmiyorum size de zor geldi mi? Yorumlarda belirtin. Ayrıca Geometry Dash'te başka görmek istediğiniz bölümler varsa yorumlara mutlaka yazın. Ben hepsini yaparım. Geometry Dash'ı gayet de severim. Ee, görüşmek üzere.